Dedelerimiz Osmanlı'da hafızlara o kadar büyük hürmet gösterirlerdi ki, eğer bir hafız efendiyle karşılaştıklarında abdestli değillerse onlarla musafaha yapmazlardı. Çünkü derlerdi ki siz canlı Kur'an-ı Kerim'siniz. Kur'an-ı Kerim'i nasıl abdestsiz tutamıyor isek siz de canlı Kur'an-ı Kerim'siniz. O yüzden musafaha yapamayız derlermiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde asr-ı saadette eğer abdestsiz ise hafızın ismini bile zikretmezlermiş. Annesinin ismiyle veya babasının ismini söyleyip işte Hüzeyfe'nin oğlu bakar mısın derlermiş. Niye? Çünkü o bir hafız. Hafıza o kadar büyük hürmet varmış ki. Allah'ım tekrar Kur'an-ı Kerim'e ve hafızlarımıza aynı, aynı hassasiyeti, aynı hürmeti göstereceğimiz günleri bize tez elden ikram eder. Bir tane Katarlı Şeyh Efendi'yi İstanbul'a getiriyorlar. İstanbul'u gezdiriyorlar. Sultanahmet'e götürüyorlar. Bir bakıyor ki Sultanahmet'te sokaklarda içkiler içiliyor. Masalar kurulmuş restoranların. Açıklık, yani hanım kardeşlerimizin açık giyinmesi çok üst seviyede. Ama demiş ki kendi kendine yanındakilere, bu kadar ifsat İstanbul'da mevcut. Ama bombalar hep bize yağıyor. Bombalar hep bizim tepemize düşüyor. Sonra düşündüm ki bunların hafızları fazla. Evet, Allah içimizdeki hafızlar hürmetine ne yapıyor? Bizleri koruyor. Ülkemizi, vatanımızı koruyor. Ümmeti Muhammed'i koruyor. Farkında mısınız? Hafızlık Türkiye'de bitiyor. Ama bitmeyecek Allah'ın izniyle. Ama bitiriyorsunuz. Buna dikkat edin. Ne olur medreselerin önünü açın, hoca efendilerin önünü açın. Medreselerimiz legal olsun, tanınsın, işlevine bu şekilde devam etsin. Hafızlarımız azalmasın, her geçen gün çoğalsın. Dua ile, selam ile Allah'a emanet olun.